Tamamdır o zaman. Onu dediğim gibi biz şey yazarken YouTube'a orada bu şekilde kullanacağız da kusura bakmayın.
Evet.
Evet.
Evet, estağfurullah. Biz çay içerir, içebilir miyiz bu arada?
Olur tabii ki yani nasıl isterseniz hiç, hiç sıkıntı değil.
<laughs> Tamam. Biraz fazla görünüyor burada.
Şu an isterseniz ilk sorumla ben başlayayım.
Tabii ki başlayabilirsiniz. Dinliyorum. Ayça sen de katılmak istiyorsun.
Tamam. Yalçınkaya kararını soracağım şimdi size. Ee, Yalçınkaya kararı ile ilgili şu an bir yani Türkiye uygulamaya başladı mı yoksa bununla ilgili daha henüz somut adımlar atılmadı mı?
Başlamadım. Yani ben de basından takip ediyorum. Yoksa resmi bir şeyim yok. Tatlısı da var mı Ayça?
Tamamdır. Sorum geldi mi? Sesim geldi mi?
Yalçınkaya kararıyla ilgili ne düşünüyorsunuz dediniz?
Evet. Somut adım daha şu an atıldı mı yoksa bir herhangi bir şey yok şu an?
Hala atılmadı. Hala atılmadı. Ben de basından takip ediyorum o konuyu. Ben de bir FETÖ mağduruyum. Yani FETÖ, e, bu K H K mağduruyum daha doğrusu, öyle söyleyelim. Ee, ben beraat eden çok oldu. Tabii avukatlık falan filan yapıyoruz ama sonuçta e, illa maddi olarak zarar görmek e, ya da manevi şey olarak zarar görmemek gerekmiyor. Benim maddi olarak hiçbir zararım olmadı bu süreçten ama manevi olarak zarar gördüm yani.
Evet.
Geçmiş.
Peki Türkiye bu kararı sizce yani uygulayacak mı yoksa?
Uygulamak, uygulamak zorunda.
Evet. Peki şu an bunu dediğim gibi aslında bununla ilgili şu an davalarda yaşanan gelişmeler var mı?
Hiçbir gelişme yok. Hiçbir gelişme yok.
Yani şu an
Ee, çünkü e, davaların çoğunluğu zaten yerel mahkemede değil de anayasa şey Yargıtay'da. İstinaf ve Yargıtay'a gitti yani. FETÖ davası kalmadı doğru düzgün. Yoğun olan davaların tamamı Yargıtay'a gitti, üst mahkemelere gitti.
evet. Aslında şu da var.
Yani kararı Yargıtay'a vermek zorunda.
E, evet. Aslında şunda da e, haberler çok çıkıyor. Anne bununla ilgili e, suçlamalar devam ediyor. Çünkü anne insanlar içeri alınıyor baktığımızda. Bununla ilgili sizin mesela düşünceniz nedir? Yani hani bu suçlamalar somut olduğu halde Türkiye bu suçlardan insanları içeri alıyor. Bununla ilgili sizin düşünceniz nedir?
Ben e, bu konuyla ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde tazminat kazandım. Ve paramı da devlet sağ olsun verdi. Sıkıntı yok. Euro'mu aldım. Ee, sırf e, usule aykırı tutuklamadan dolayı biz tazminat aldık. Ee, yani bizde hakim savcıları Ağır Ceza Mahkemesi önce işlem yapılıp tutuklanması lazımken sadece Sulh Ceza Mahkemesi'nde bu işlemi yaptırdıkları için beş bin euro mahkum oldu Türkiye. Ya biz de memnun değiliz tabii mahkumiyetlerinden ama üzüldüğüm tek konu e, şu andaki mevcut e, idarenin yönetim anlayışından kaynaklı olarak hukuku her zaman bu konularda geri plana atması, göz ardı etmesi. Yani bunun göz ardı ettiğini bildiği için de H S Y K'da on beş üyenin on beş hemen hemen siyasi e, iradenin etkisi altında olduğu için şu anda Türkiye'de sağlıklı, anayasaya uygun, Avrupa İnsan Hakları ve evrensel e, hukuk normlarına uygun bir yargılama yapılamıyor. Onun için de kimsenin e, ben dahil, siz dahil ya da vatandaşlar dahil asla bir beklentiye girmemesi lazım. Yani Türkiye'de adalet çıkacak falan filan olmaz. Herkes kendi hakkını savunacak. Mümkün olduğunca insan hakları ihlali bilmem ne varsa Anayasa Mahkemesi'ne gidilecek. Anayasa Mahkemesi'nden sonra da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidecek. Ha bu ne olur? Bu ihlal kararları çoğaldığı zaman Türkiye açısından bir baskı oluşturur. O baskı da sonuç verir. Er ya da geç sonuç verecek.
Evet. Peki baktığımızda e, otuz bir Temmuz'da mesela bir şey çıktı. İnfaz yasası çıktı. Sonra şimdi yani sekizinci yargı paketi mesela çok hani konuşuldu. Bu ikisi arasındaki fark nedir? Ve mesela bunlar hani mesela baktığımızda kapsamı nedir? Sizin düşünceniz nedir bununla ilgili? Mesela kimleri kapsıyor bunlar?
Bu pansuman tedbirler. Yani bu normal bir şey çıkmıyor ki. Yani sadece infaz yasasındaki basit basit oynamalar yani. Ee, bir bakıyorsun üç yıl denetim serbestlik hakkı veriliyor. Ee, bir bölü ikiye bölünüyor. Benim zamanımda, benim savcılığımda ilk iki bin iki, yani bin dokuz yüz doksan yedide ben kura çektim. O zamanlar bir denetim serbestlik sistemi yoktu. Şartlı tahliye süresi de bir bölü üçünü yatan kurtuluyordu eskiden. Bir de ayda altı gün kuralı vardı. Yani adam on yıl ceza alınca bir yıl, iki yıl yatıp kurtuluyordu. Eskiden öyleydi yani. Onda hiçbir caydırıcılığı yoktu. Ondan sonra iki bin beş yılında değişti bu sistem. iki bölü üçe çıktı. Sonra darbe yasalarından sonra şey bu on beş Temmuz darbe düzenlemelerinden sonra biraz daha cezaevlerini boşaltmak adına iki bölü üç kuralını bir bölü ikiye düşürdüler. E, infaz affı yaptılar. E, ve ilk iki bin on altıdaki hafta üç yıllık denetim serbestlik süresiyle birlikte altı yıl ceza alan bir adamı, yani adi suçlardan diyelim bahsedelim. E, o terör suçları ya da işte e, kadına şey katilleri ya da şeyi ba, ba, şey yapmıyor. E, onun haricindeki suçlarda altı yıl ceza alan adi bir suçlu hiç yatmadan girdi çıktı yapıp kurtuldu. Ondan sonra bunun benzeri iki bin yirmide yaşandı. iki bin yirmi yılının Mart'ın yirmi yedisinde bir daha böyle infaz yasası çıkarttılar cezaevlerini boşaltmak için. O da üç yıllık denetim süresi verdi. Şu anda mevcut halimizde bir bölü iki indirim şartlı tahliye ve e, bir yıllık denetim serbestlik geçerli. E, fakat tabii daha önceden işlenen suç, iki bin yirmi Mart'ından önce işlenen suçlar olarak varsa öyle bir suçunuz bilmem neyiniz ya da çevrenizdeki şey, onlar rahat. Onlar üç yıllık denetim serbestliğinden yararlanacaklar. Af kapsamı da geçerli onlarda. Yatarı yok. E, ama işte bir FETÖ'den bir ceza aldıysanız, terörden ceza aldıysanız e, bu suçun affı olmadığı için, affa tabi olmadığı için nedir o? üç bölü dört infaz yasasına tabi. Bir, bazı yerler bir yıl denetim serbestlik veriyor, bazıları vermiyor. Bazıları altı ay veriyor sadece. Yani genel olarak altı yıl üç aya bağlanan bir cezasında üç sene yedi ay falan yatıyorlar bilfiil.
Evet. Peki baktığımız zaman e, suç, suç oranlarına şu an yani şey olarak e, ceza diyelim birisi aldı. Bunların yatırım mesela hesaplaması nasıl oluyor?
E, şu andaki mevcut geçerli olan, biraz önce bu konuyu anlattım ben size ama e, bir bölü iki, bir bölü iki artı e, bir yılda denetim serbestlik. Mesela örnek vereyim. üç yıl ceza aldı diyelim bir adam. Bunu bölüyorsun direkt bir bölü ikiye. bir buçuk yıl oluyor. O bir buçuk yıldan da bir yıl çıkarttığın zaman sadece altı ay ceza alıp kurtulmuş oluyor. altı ay yatacak. iki yıl yatar, mesela örnek veriyorum. iki yıl olduğunu farz edelim adam cezası. iki yılı böl bir bölü ikiye ne olur? bir yıl. bir yılda denetim serbestliği var. iki yılın şu andaki mevcut Türkiye'deki e, cezada yatır, yatar yok. Fakat yeni infaz yasası yolda. O infaz yasası aleyhe olacak. Tabii bundan sonra istenen suçlarla ilgili tabii. Orada devlet her cezanın şeyine göre yüzde yirmisi arasında, yüzde otuzu arasında yatırma zorunluluğu getiriyor. O bence ge- olumlu bir gelişme. İşlenen suçlara caydırıcılık anlamda. Ben o yasaya e, taraftarım yani. Hatta ben adam öldürme suçlarında, e, çocuğa cinsel saldırı, işte tecavüz, adam öldürme suçlarında e, idam cezası bile getirilmesini düşünüyorum. Lazım olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki dediğiniz gibi mesela bu yasalaştığı zaman hani bakan da söylemişti. E, aslında kimler girecek cezaevine, kimler çıkacak? Çünkü bu da çok konuşuldu. İşte beş yıl indirim alacağız diyor.
E, bu infaz yasası de daha değil. Şu andaki o infaz yasası, şu anda görüşülen infaz yasasında sadece e, de, tekerrür hükümlerini düzenliyorlar. Tekerrürde çünkü ikinci kez tekerrürde cezasının tamamını yatıyor kişiler. E, öyle olunca da bir haksızlık olduğunu düşündüler. Çok kişi var böyle. E, onda indirim hakkı koyuyorlar. İkinci tekerrürde de üç bölü dörde düşürecekler. Birinci tekerrürde de bir bölü ikiye çıkartacaklar. Böyle palyatif tedbirler yani çok şey değil. Esaslı bir ceza infaz sistemi gelmiyor. Ama siyasiler her zaman bunu, bu işleri gizli yapmıştır. Ee, yani seçim öncesi belli olmaz. Belki siyasiye af da yapabilirler. üç yıllık denetim serbestliğe çıkartabilirler. Belki beş yıllık denetim serbestlik verirler. Bunda eline, eline silah almadığı takdirde FETÖ'deki o mağduriyetlerin giderilmesi açısından tamamen e, yararlanabilir derler. Yani P K K ile ayırt edebilirler yani. Bunu bilemiyoruz. Onu siyasilerin bileceği bir iş. Onlar Heh.
Peki sizce böyle evet. Yani çıkma ihtimali var mesela böyle bir şeyin? Yoksa dediğiniz gibi kısıtlama.
Her zaman. Yani alacakları oylara göre değişiyor bu. Ona siyasi iradenin alacağı oya göre onlar yapıyor hesaplarını, kitaplarını ve şu anda herhangi bir şekilde baskı yapmaya ihtiyaç yoksa e, ya da ortamı biraz yumuşatma adına Avrupa'yla, Amerika'yla, dış dünyayla ilişkileri güzelleştirmek isterlerse her zaman bu tip e, palyatif tedbir demeyeyim de kalıcı çözümü yapabilir ama şu ana kadarki uygulamada benim hiçbir umudum yok. sekiz yıl oldu bu sistemler iki bin on altıdan beri. sekiz yılda benim kendi arkadaşlarım yani dahil olmak üzere hepsi yatarını tamamladılar. Adam cezasını tamamlayıp çıktı dışarıya. Yani bir anlamı kalmadı ki. Yapsan ne olacak ki bu saatten sonra?
FETÖ mağduriyeti anlamında FETÖ'nün bir şeye ancak yurt dışına kaçanlar ya da kaçak olanlar için faydası olabilir. Ya da cezası hala onaylanmak üzere olan Yargıtay'daki dosyalar için çok faydalı olabilir. Ama bence bunun bir an evvel yapılması lazım. Yoksa e, devlet şu anda çok freni patlamış kamyon gibi gidiyor yani. Ekonomi de buna bağlı olarak, hukuksuzluğa bağlı olarak gidiyor. Ben öyle düşünüyorum. Adalet çünkü gerçekten temeli yani.
Peki dediğiniz,
Sadece FETÖ dosyaları için de geçerli değil. Bütün Türkiye'deki adalet sistemi çökmüş vaziyette. Hakimler çok zayıf. Hakimler çok tecrübesiz. Yani yeni atanan hakimler. Öyle olunca hem zayıflar hem de biz hükümet tarafından atandığımız, atandık diyorlar. Güçlüyüz diyorlar. Biz hükümetin adamıyız diyorlar. Olma, olmayanlar da öyle diyor. O havayı veriyorlar. Ve e, siyasi bir dosya olmadığı takdirde o zaman bodoslama yürüyor. Diyor ki işte böyle yaparız, şöyle yaparız falan filan bir faşizanca davranışları var. E, bunların giderilmesi için tabii ki en baştaki yöneticilerin kendisine çeki düzen vermesi lazım. Mesela emniyette bunu düzeldiğini gördük. Ali Yerlikaya geldiği zaman kısmen bir düzelme oldu biliyorsun. Çetelerin üzerine göstermelik de olsa gittiler, bilmem ne yaptılar. Biraz daha toplum rahatladı. Bunu adalet sisteminde de yapmaları lazım.
peki dediğiniz gibi yani suç tarihinden itibaren esas alınacak değil mi eğer çıktığı zaman?
İnfaz yasaları her zaman suç tarihinden itibaren geçerli olur. Şey, yasanın çıktığı tarihten itibaren olur.
Evet. Yani diğer hükümler kapsamaz o zaman.
Hayır.
Ceza kanunu.
İnfaz yasaları ve Türk Ceza Kanunu hükümleri geriye geriye sadece lehe olan hükümlerde işler. Aleyhe olan hükümlerde işlemez. Mesela e, örgütsel suçlarda altı yıl, üç yıl, üç ay alacağı ceza on yıla çıkartıldı diyelim örgüt cezasında. O on yıl işlemez. Daha lehe olan hangi tarihse o işler. Ne?
İnfazı yananların, yananlar.
İnfazı yapan mı da?
Evet. Bunlar onların şansı var mı? Yasadan yararlanma şansları olacak mı?
Her zaman lehe olan hükümlerden yararlanırlar.
Evet. Peki e,
Tabii genel af çıktı diyelim. İnfazı da yansa ona da teşmil edilir.
evet, onlar da varlar. Şartlı tahliye olanlar peki? Mesela şartlı ta- tahliyesi geri alanlar.
Zaten yani o adam zaten yararlanıyor. Dışarıda adam. Yaşamıyor.
Evet, ondan sonra. E, peki zaman aşımına baktığımız zaman zaman aşımına uğrayan dosyalarda bunlardan olacak mı? Çünkü insanlar bunu da çok soruyor aslında. Zaman aşımına uğrayanlar da çok fazla işte dosyam Yargıtay'da diyorlar. Bu şekilde.
Yani zaman aşımıza e, bu olaylarda e, altı yıl üç ay olan olaylarda sekiz yıl şey on beş yıl artı yirmi iki yıl, yani çok fazla zaman aşımı.
Evet.
Yani zaman aşımına zor uğrar.
Ee, yani beş yıldan aşağı olan suçlarda, yani suçun beş yıldan aşağı olan suçlarında sekiz yıl toplam. O da artırıcı zaman aşımı süresi olduğu zaman on iki yıla çıkıyor. En, en, en küçük şu anda Türkiye'deki zaman aşımı süresi on iki yıl. En küçük suçun. Ama e, bu FETÖ dosyalarında ya da terör dosyalarında beş yıldan fazla, yani altı yıl üç yıla bağladığı için e, onların zaman aşımı yirmi iki yıl. Çok fazla. Zor ya. Zaman aşımına güvenmesin kimse.
Yani onlar yasa kapsamında o zaman olmuyorlar değil mi?
Çıkmadan, ya çıkmayan, çıkmamış bir yasak hakkında konuşmak mümkün değil. Sen de konuşamam, ben de.
Evet doğru. Evet.
Bilmiyoruz ki. Yani belki de çıkmayacak yasa. O yasa çıkacak diye kimse şey yapmaz.
Evet.
Çünkü o yasa, genel af yasası çıkmış olsaydı e, genel seçimlerden önce çıkardı o. Ve yüzüncü yılda çıkardı. yüzüncü yılda çıkartılmayan bir yasayı ben şimdi çıkartacaklarını zannetmiyorum. Benim düşüncem yani.
Tamam. Son sorumu şöyle sorayım.
Yani.
Evet. beş yıl indirim diyenler de çok fazlaydı. Bununla ilgili hani e, indirim yapılacak diye.
Olmadı.
Bununla ilgili düşünceniz nedir?
Olmadı.
O, o da olmadı değil mi?
Olmadı.
Evet.
Yani bunu bu, bu soruların muhatabı e, hakim, savcı, avukatlar değil, e, milletvekilleri, bakanlar, neyse siyasiler.
Evet.
Bu kararını onlar verecek. Çünkü yasa çıkması lazım. Yasa çıkmazsa da olmaz.
Tamam o zaman. Benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinizi ayırdınız, geldiniz.
Siz e, gazetecilikte okuduğunuzu söylüyorsunuz.
Evet. Son sınıfız biz.
E, geçmiş olsun. Yani zor iş.
Sağ olun. Evet.
Yani Allah nasip eder.
Yoksa
Ödev mi yapıyorsun?
yok, ödev değil de biz böyle sizin gibi uzmanlar buluruz işte mesela her konuda. Onlarla yapıyoruz yani işte buldukça sorularımız oluyor. Onları soruyoruz. Öyle.
Ama çok zor sorular.
Kanalımız. Efendim?
Senin bu soruların çok zordu.
Yani evet aslında şey de oldu böyle e, yorumlardan gelenlere de gittim sonra. İnsanlar çok merak ediyorlar. Biz aslında çok yaptık böyle eski hakimlerle de yaptık.
FETÖ mağduriyeti çok fazla Türkiye'de biliyorsun.
Evet.
Yani e, bu, bu mağduriyetler de devam ettiği sürece bu Türkiye feraha kavuşamayacak. Benim şahsi düşüncem bu. Ama herkes kendi yolunu kendine çizmeli yani. Kendi haritasını kendi çizmeli. Yani herkes katlanmalı ya. Katlanma eşiği vardır. Herkes kendi hareketini kendine göre ayarlamalı. Çünkü ara dönem yani. Kolay değil. Yani Allah yardımcısı olsun ama e, biliyorsun öldürmeyen acı güçlendirir. Onun için hiç kimse kendini karalar bağlamamalı. Herkes kendi işine bakmalı. Benim bir tane savcı arkadaşım var mesela. altı yıl üç ay almış. Yargıtay'da dosyası var. Ama dört dört üç hala gidiyor piyasada çalışıyor. Adam müteahhitliğe başladı, zengin oldu yani. Cezaevine de tekrar gireceğim zaman girerim diyor. Ee, kazandığım parayı yerim diyor falan filan. İki sene, üç sene daha yatar çıkarım diyor. Zaten iki buçuk sene yatmış zaten. Bir senesi kalmış. Anladın mı? O tip adam çok.
Yani kapatmak lazım yani.
Aslında
Ülkeyi terk etmek de bir çözüm olabilir. Yani düşün, düşünce anlamında. Tabii terk edebiliyorsan ya da gidebiliyorsan. Yok, e, Türkiye'de kalıp sabretmek de bir çözüm olabilir. Ya da işin akışına bırakmak da bir çözüm olabilir. Her şey çözüm ama can giderse gerisine bir şey olmaz. Sabredeceksin. Sağlığını bozmayacaksın bu sürede. Tamam mı? Benim düşüncem bu. Şahsi düşüncem. Sağlığın yerinde olduğu sürece altı yıl üç yılın tamamını bile infazda geçirsen ne olacak ki? Geçiyor işte zaman. Ya Nazım Hikmet'in suçu neydi? on yıl yatmış adam. Kemal Tahir'in suçu neydi? Orhan Kemal suçu neydi? Komünizm şimdi suç mu? Düşünsene, geçmişte bu insanlar hem de perim perişan olmuşlar. Yani Türkiye'de bak en önemlisi verdiğim örneklerden birisini söyleyeyim ben sana. Ee, bu Aldırma Gönül Aldırma'nın yazarı kim biliyor musun? Duydun mu hiç?
Elis Akbayram değil mi sanki?
O şey bestecisi.
E, onu tam bilmiyorum o zaman.
Sebahattin Ali.
Tamam.
Sebahattin Ali'nin ne suçu vardı?
Hı.
Adamın kafasını taşla ezerek öldürdüler Bulgar sınırında MİT elemanları. Adam komünist diye. Komünistliğini ne gördü? Ne, ne komünizmi vardı yani? Türkiye'de dönem dönem herkes idarenin karşısındaki insanlar kendine bir düşman yaratırlar. E, iktidarlarını korumak için. Bu böyledir. Onun için sabredeceksin. Ee, onun kaderi de öyleymiş. O olmadı gitti işte yani. Ya biraz kalsaydı, dursaydı. O onurlu yaşamayı seçti. Sinop cezaevindeyken Aldırma Gönül Aldırma e, diye şahane bir şiir yazdı. E, kitaplar yazdı. Belki de o cezaevine girmeseydi Sebahattin Ali bu kadar meşhur olmayacaktı. Onu da düşün yani. Yani adı gitti. kırk beş yaşında, elli yaşında öldü ama adam e, Türkiye'nin bence e, özgür kahramanlarından birisi şu anda. Hani ben tamamen duygu, düşünce itibariyle ben komünist değilim. E, ya da e, sosyal demokrat değilim, bilmem ne değilim kendi şahsıma ama şu anda sa- sadece hümanistim yani. Başka hiçbir ideoloji taşımıyorum. O taraftan da benim canım, bu taraftan da benim canım. Yani hümanizm ne demek? İnsan. İnsan merkezi yapacaksın. Hak yemeyeceksin. O benim düşüncem artık bu. Sabredeceksin. Her iki tarafta içinde şey yapacağım. Yani eline silah alıp da havaya silah sıkmakla ya da adliyeyi basmakla teröristlerin yaptığı gibi herhangi bir sonuç alamazsın yani. Mücadele edeceksin. Sormak istediğin her şeye var mı? Sorun değil. Sor.
Çok sağ olun.
Yani başında bir iş varsa onu da söyle. Yakınların başına gelmiş bir iş varsa onu da söyle. Ya da benim telefon numaram var bak sende. Ee, çevrende mesela ben bunu görüyorum. Her gittiğim yerde mesela duruşmalara gidiyorum. Taksici diyor ki abi ben diyor polis memuruyum diyor. İhraç oldum, ne yapalım? Al diyorum kardeşim kartımı. Davalık bir şeyim varsa gel diyorum, bakayım, ücretsiz bakayım diyorum gerekirse. Sorun değil yani. Biz toplumsal olarak bu konuyu çözmek zorundayız. Hepimiz birbirimize yardım etmek zorundayız. Sen de benim vatandaşımsın. Mehmet abi de öbürü de yani benim kızım da. Eğer bu toplumsal barışı bu ülkede sağlayamazsak bu, bu hiç kimseye yar olmayacak ülke. Zengin de huzursuz olacak, fakir de.
Anladın mı? Yani Türkiye'nin en büyük problemi hiçbir zaman unutma, adalettir. Bende Bir Mutlaka diye bir kitap var. Cezaevinde yazdığım. Hatta kitap da burada. Sana da tavsiye ederim. Göstereyim. Bak. Böyle. Bu cezaevindeki on dört ay kaldığım anılarımı yazdım ben burada. Yani bireysel roman bak. Ne oldu? Biz Cumhuriyet Savcısı olduğumuz halde on dört ay kaldık. Ne oldu yani? Öldük mü? Bittik mi? Çıkınca daha da zengin olduk yani. Ticarete atıldık. Yani avukatlık yapıyoruz. Bilmiyorum. Yani çok güzel şeyler oluyor. Bunu kötü olarak değerlendiremezsin. Yani cezaevinde topluca yatmak ya da böyle bireysel kitle katliamına ulaşmak kötü bir şey değil aslında. Hani tasvip etmem. Yapanlar açısından bence kötü. Yapanlar öbür dünyada yatacak yeri yok bence bana sorarsan. Ben şimdi daha önceden yapmış olduğum, işlemiş olduğum günahlar var, tamam mı? Onu söyleyemem özelden. Şimdi düşünüyorum, yarın bir gün ölürsem ölürsem diyorum, Allah'ım diyorum, o yattığım on dört aya beni say diyorum. Yani o, onun sayesinde beni kurtar, öbür dünyada cennetten nail eyle diyorum. Bu böyle manevi olarak beni güçlendiriyor. Vallahi Mehmet abi, rahatlıyorum ya. He? Sen hırsızlık mı yaptın kardeşim? Yok. Ben hırsızlık mı yaptım? Yok. O zaman ben niye bu cezaevinde yattım? Benim de suçum vardı. Niye bu zulüm devam ediyor? Zulümdür bu. Bunun yaptıkları FETÖ davalarının özü tamamen zulümdür. O darbeye karışanlar haricinde çaycı, çorbacı, hani kendileri öyle diyordu ya, at izi, it izi diyordu ya. Tamamına yani masumdur bana göre. Bir terör örgütü falan filan yoktur, hikayedir o, tamam mı? Benim şahsi düşüncem. Eline silah alıp eylem yapmadığı sürece ya da Türk Ceza Kanunu'ndaki e, o e, üç yüz küsür e, maddeden birisini ihlal etmediği sürece herhangi bir suçu yoktur yani. Nedir yani? Bir, bir, bugün bir cemaat e, mensubiyeti ya da bir tarikat mensubiyeti suç olamaz. Eğer suçsa o zaman menzilcileri de topla. O zaman bilmem necileri de bir sürü var yani. Herkes, herkesi topla. Alevileri de topla, onu da topla, bunu da topla. Biter mi o zaman bu iş? Sırf sana karşı, senin siyasi duruşuna karşı diye, o cemaatin başkanı senin siyasi duruşuna karşı diye bir zaman bil, bilmeden o cemaate mensubiyeti olduğunu düşündüğün insanları fişleyerek nereye kadar gideceksin? Bunu terör örgütü yapamaz. Dünya bak ne yapıyor? O Yalçınkaya dosyasının özü o. Dünya buna gülüyor. Güldü ya. Çöp etti. Karar çöp şu anda. Hukuken yani şu andaki FETÖ dosyalarının tamamı çöp olmuştur. Çünkü ByLock kararının içeriği itibariyle yazışmalar terör örgütü üyeliği anlamında delil ifade etmiyorsa çöp diyor adam. Haklı mı? Haklı. Uymak zorundasın sen buna. Uymazsan da daha büyük beter belalar gelecek. Enflasyon yüzde altmış, yüzde yetmiş resmi diyor ama normalleri gayri resmi yüzde yüz yirmi, yüzde yüz, iki yüz yani. Anladın mı beni? Onun için kardeşim bak sen sen ol, e, çevrene de söyle. Hiç, hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Bu dünyanın gerçek sahibi Allah'tır. Kimse değildir. Rızkı veren de sadece devlet değildir bak. Allah'tır. Rızkı veren Allah'tır. Ha kamuda görev yapmazsın. Özelde yaparsın.
Türkiye coğrafyasında ya da Anadolu'da görev yapmazsın, Almanya'da yaparsın. Anladın mı beni? Hiç. Ben bu şekilde düşünüyorum. Benim şahsen. Yani bu, bu benim için çok gurur kaynağı bir kitaptır. Bir gün mutlaka. Okumanı da tavsiye ederim bir gazetecilik öğrencisi olarak. Bir gün geçtiği zaman gel, ben sana hediye edeyim, oldu mu?
Tamamdır. Ben geleceğim inşallah. Sizin yanınıza geleceğiz.
Teşekkür ederim.
Çubuğa teşekkür ederim. Dediğim gibi bu e, kısmı şey yapalım değil mi? Koyalım değil mi? Yani yayınlayalım.
Ne?
Son kısmı da sizin daha demin konuştuğunuz yayınlayalım değil mi?
Yayın değil. Benim için önemli olan, benim için önemli olan sadece hukukun üstünlüğü. Hukuk devleti istiyoruz biz. Bir gün mutlaka e, Türkiye'de hukuk da hakim olacak. Yani suç içeren bir görüşme yapmadık. Ben de yapmadım, sen de yapmadın.
Yok.
Yani suç içeren görüşmeyi yapmadığın sürece, herhangi bir suç e, unsuru olan fiile katılmadığın sürece herkes masumdur. Yani terör örgütü üyeliği çok ağır bir ithamdır. Orada terör örgütü olduğunu bilerek o, o kişinin o örgüte üye olması lazım. Ama iki bin on altıya kadar bundan kimsenin haberi yoktu. Önemli olan o. Nirengi noktası orada. iki bin on altı on beş Temmuz'da o darbe girişimiyle e, FETÖ'nün içindeki o işte hücreler ya da gerçekten kötü niyetli olduğu değerlendirilen kişiler e, vasıtasıyla bu ortaya çıktı. Ama burada sapla saman karıştı. At izi, at it izine karıştı. Yani bu soruşturmalarda da devlet hala çözümleyemiyor. Ha kısmen çok hakim, yani bir sürü hakim artık ByLock içerik görüşmelerine karşı e, daha teyakkuzlu, daha düzgün kararlar vermeye başladı. İçeriğine bakıyor, suç unsuru değilse kararlar geliyor. Yani var böyle kararlar şu anda. Gelmeye de başladı. Uyanlar da var. Ama bu kitlesel olarak uyulduğu anlamına gelmiyor hala. Yani yargı içerisinde bir e, içtihat birliği yok. Ama şu anda geldiğimiz nokta itibariyle on altı Temmuz'da ya da on beş Temmuz'dan sonraki yapılan soruşturmalarla şimdiki soruşturma arasında dağlar kadar fark var. Yani bir oturdu, sistem de oturdu. Adam sırf Bank Asya'ya para yatırdı diye mahkum oluyordu. Şimdi öyle bir şey yok. İhraç oldu. Hala o mağduriyetler giderilmedi. O ayrı bir şey. Mehmet abi ben bir, e, kimse yok mu derneğine S M S'le beş T L bağış yaptığım için on dört ay pisi pisine hapis yattım ya. Yani beraat edene kadar canımız çıktı.
Arkadaşının hanımı babasının haç parasını bankasına yatırıyor.
He?
İhraç oldu. Çocuk şimdi düşün, kanser oldu ya.
Yani onun için moral bozmaya gerek yok. Hukuka aykırı bir eyleminiz yoksa, yani e, yasal Türk Ceza Kanunu anlamında sizi e, suçlayanlar eğer, er ya da geç o hukuk duvarına çarpacaklar. Yani bu hukuk duvarda nedir? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi olmazsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Onun için herkesin kendi durumuna göre hareket edip suçsuzluğuna inanıyorsa sonuna kadar gitmesi lazım ama. Sonuna kadar yasal süreci takip etmesi lazım. Anayasa Mahkemesi de bizim mahkememiz. Öyle değil mi? Onda da ihlal kararlar çıkıyor yoğun bir şekilde. Şu anda çıkıyor. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi bile Türkiye'de çok iyi şu anda.
Özgürlükçü kararlar veriyor. Yani yerel mahkemeler gibi değil. Onlar bile içerik araştırmasına göre diyor ki e, çoğu kararı var. E, ByLock'un içeriğinde suç unsuru yoksa içerik araştırması yapılsın falan filan diye beraat veriyorlar. Ya sırf o orada, sırf örgüt toplantısı dediğim cemaat toplantısına katıldı diye mahkumiyet verilmiyor artık. Bitti o iş. Şu anda Türkiye'de yavaş yavaş oldu ama bu tabii siyasi iradenin de buna büyük katkı yapması lazım. Ya, yasal düzenleme yapılması lazım bana sorarsan. Ya bu, bu dosyalarda eğer doğru düzgün bir sonuç alacaksak yasal düzenlemede tek bir cümleyle diyecek ki silahlı terör örgütü eylemine katılmadığı ya da Türk Ceza Kanunu anlamında herhangi bir eyleme katılmayan kişi terör örgütü üyesi olamaz. Bitti. Yani bu silah çok önemli çünkü. Sen silahlı terör örgütü üyesi diyorsun ama adamda silah yok, bir şey yok, eyleme katılmamış. Türkiye'nin yumuşak karnı bu. Yani inşallah düzeltirler. Ama bunu infaz yasasında düzelteceklerini zannetmiyorum. Bu infaz yasasıyla olacak bir şey değil. Bu bir reform yasasıyla olacak. Bir gerçek bir kapsamlı bir Türk Ceza Kanunu, C M K hepsini bir araya getirilerek düzeltilmesi gereken bir şey. Çünkü bunda bir de şunu söyleyeyim, bak o zaman onu muhakkak söyleyeyim. A K P şu anda bu konuyla ilgili, FETÖ olayıyla ilgili bence en büyük mağduriyeti yaşayan parti. Niye? Bütün bu FETÖ'nün mağdur olanların tamamı A K P içinden çıkma. A K P'ye oy veren insanlardı bunlar. A K P'nin tabanı bunlar. Niye kendi tabanını şey yapıyorsun ki? A K P normalde yüzde ellinin altına düşecek bir parti değildi. Nitekim eski şeylere bak. Şimdi yüzde otuz, yüzde otuz beş bandında geziyor. Yani M H P olmasa iktidarı kaybedecek. Sırf bu FETÖ olayları yüzünden. Onu da çözümlemesi kendi lehine olur diye düşünüyorum ben. Şahsi düşüncem. Yani başka sorun yoksa, sorun varsa da dinlerim sana.
Çok teşekkür ederiz. Böyle vaktinizi ayırdınız. Çok sağ olun.
Estağfurullah ya, ne demek yani. Bizim de katkımız olursa memnun oluruz.
Tamam, evet. Gerçekten oldu zaten. Çok sağ olun.
Sağ olasın kardeşim. Yazabilirsin telefonumu, tamam.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Size link atayım değil mi yayından sonra isterseniz?
Sağ olun. Tabii ki yaz.
Evet, tamamdır.
Peki, sağ ol, iyi günler.
Tamam, çok sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin.